Bir de şurada bir kız kalktı biraz önce. Evet. Kalk kız bir daha. Neydi adın senin? Zehra bir laf etti.
Zehra.
Ben dedi bir mesaj götüreceğim buradan. Öğrenmeye devam. Zehra helal olsun. Bak bu hepimiz için geçerli. Sizden iki meslektaşımın önünde bir şey rica edeceğim. Hocalarınızı çok ciddiye almayın.
<laughs>
Bakın.
Siz dahil mi? Üçünüz de.
Hepimiz dahil.
Peki.
Kendi başına. Çünkü bakın Bayındır Bey buraya geldiğinden beri, tanıştığımızdan beri bir laf ediyor. Kontrol etmeden inanmayın diyor. Sonra ikisi bir oldular. Bir eşhedüyle başladılar. Dediler ki hakikaten ikna olmadan hiçbir şeye inandım demeyin. Adam gibi öğrenin öğrendiğinizi. Ve senin dediğine gelelim, öğrendiğinizi uygulayın. Biraz önce de senin dediğine geleceğim. Bize faydalı olsun bu diyorsun. Bilim adam gibi yapılırsa faydalı olmasına mani olamazsın. Niye biliyor musun?
Peki. Teşekkür ederim.
Sorumu da sormak istiyorum.
Para kazanmak isteyen çok herif var ortada.
Sizce
Adam gibi bir şeyler yapılırsa...
Artık soru değil de diğer arkadaşlarımızdan da bir görüş alacağız, bitireceğiz. Peki o zaman mikrofonu hemen arkadaşımıza Zehra'ya mikrofonu verir misiniz?
Zehra o söylediğinden daha iyi bir şey söyleyemezsin. Helal olsun. <laughs> Mikrofon. Zehra'ya mikrofon.
Evet Zehra, tamam. Buradaki mikrofonu.
Hocalara inanmama konusunda çoğusunda olmasa da kısmen bu konuda da hemfikiriz.
Yaşa Zehra. <laughs>
Hemen o yine